Merhaba.
Merhaba veteriner hanım, nasılsınız?
İyiyiz.
Ben size bugün evcil hayvanımı getirdim. Çok hasta. Bana rica etsem yardımcı olur musunuz? Masaya şöyle bırakayım.
Gel bakalım.
Ben ona çok güzel taze havuçlar veriyorum. Çok güzel yemekler veriyorum. Ama ısrarla yemek yemek istemiyor. Ben ne yapacağım?
Kemiği kesinlikle yer.
Kemik yer mi? Gerçekten.
Nasıl yiyor şimdi?
Aa, gerçekten çok güzel yiyor. Bakın şuna.
Bizim tavşanımız da havuç yiyor.
Aa, gerçekten mi? Yani havucu tavşanlar mı yer aslında?
Hı hı.
Peki köpekler de kemik ve mama mı yerler?
Hı hı.
O yüzden mi böyle oldu? Aa.
Evet.
Peki köpeğimi tedavi etmeyecek misiniz?
Tamam. Tabii ki.
Ne güzel malzemeleriniz var veteriner hanım. Aa, o da ne öyle?
Steteskop.
Peki ne işe yarıyor?
Köpeğinin kalbini dinle.
Aa, çok ilginçmiş. Çok merak ettim nasıl kullandığınızı. Kulağınıza mı taktınız?
Hı hı.
Bakalım köpeğimiz hasta mıymış? Ben şöyle biraz başını okşayayım onun. Belki huysuzlanabilir.
Kanı gup gup atıyor.
Kalbi mi atıyor?
Hı?
Aa, öksürüyor mu peki?
Öksürüyor.
Ne yapacağım ben şimdi veteriner hanım? Lütfen hayvanımı iyileştirin.
Tamam. Ama önce boğazına bakmamız. Bak.
Evet lütfen. Onun ağzına bakacaksınız sanırım. Gel bakalım. Ben sana şöyle birazcık yardımcı olayım.
Nasıl, keyfi yerinde mi?
Keyfi pek yerinde değil bu aralar. Yemek yemediği için galiba. Ama bundan sonra ona çok güzel mamalar vereceğim. Muhtemelen daha iyi olur.
Hı hı. Boğazında pek bir şey yok. Şimdi dişlerine bakacağım.
Dişlerine mi bakacaksınız? Onun dişini fırçalamam gerekir mi acaba veteriner hanım?
Hı hı.
Ne sıklıkla fırçalamalıyım peki? Günde kaç defa?
Bizde Fırçası yok ama evde fırçalamız.
Peki. Bir defa fırçalasam yeter mi?
Hı hı.
Peki. Başka yapacağınız bir şey var mı hayvanıma? İyileştirdiniz mi?
Tabii ki bir de iğne yapacağız.
Aa, kocaman bir şeymiş bu.
Hangisini yapsam acaba?
Ya, küçük olanı yapın isterseniz.
Tamam.
Ne kadar büyük bir iğne bu. Çok korktum çocuklar gerçekten. Aa, şuna bakın kocaman.
Tamam.
Elinize sağlık.
İlaç vereceğiz.
Hadi bakalım bir de ilaç verin.
İlaç çilekli.
Çilekli bir şurup mu vereceksiniz? Galiba içti.
Tamam. Şimdi bunu kapatmak lazım. Tedavi tamam.
Çok teşekkür ederim köpeğimi iyileştirdiğiniz için.
Hadi geri eve dönün.
Tamamdır, çok sağ olun. İyi günler, görüşmek üzere veteriner. Hoşça kalın.